dokuz iki iki bin yirmi iki <clears throat> Atlanta otağından bildiririz ki uçsuz bucaksız bir şarkı okunacak bugün burada. Ve bugün burada fakih olanların hakikiyetleri dilleşecek. Yetkin ve hakim olanları bugün buraya çektik. Ve hınca hınç doldu bura. Süper sahaların kültü kodlanacak. Bugün yetkin ve hakim olan bilinçle yer ve gök dilleşecek. Yeni konumuzu açıklıyorum. İlmin hak teklikteki kelamından söz edeceğim bugün. Yani konu ilmin hak teklikteki kelamı. Bugüne kadar yetkin ve hakim olanlara mahrek olun dedik. Yaşamı kodlayın, tohum olun dedik. Sıhhatli olun ve sah sahra, sahaya, sahradan inin dedik. Yer ve gök bilişi hak ettiğinde mutlak kurullar kodlanacak dedik. Yanlış yok. Hepimizin geçişi yapılıyor şu anda. Mahrek olanlar murat ettikleri her anı kodlamaya başlıyorlar. Murat ettikleri her anı ve bir suyu olan biliş kodları ise herkes olarak kodlanacak. Yer, kelam ve kök kapılar hak tınıyla kodlanmış şarkı. Bar kapanmayacak. Bugün burada bu bar ışık kapısı halinde mahrek olarak kodlayıcı olacak. Harı yükseltmek, harı kodlamak, har olmak gerekir ki has olabilelim. Yedinci dünyanın kültü muk, mu, mukaddimenin tahditli kelamından öteye ulaştı ve yeni güç devreye giriyor. Bu yeni gücü hepimiz bilelim. Biz Allah'ın tınısıyla kodlananlar, Hakk'ın kapısında hak tekliği kayda alanlarız ki hak kapılarda kelamı kodlayacağız. Yer ve gök tektir. Bunun içindir ki planetin kültü türevlenip, tohumlanıp, kodlanıp yenileniyor. Gözler kör değil. İlim kapılarının tümü açık ve başkanlık dili burada bu yoğunlukta kontrol kuracak. Yasaları çiğneyenleri, yanlış yapanları ve hakkın kapısında hırsı yaratanları kucağımızdan, kucaklardan çıkarttık. Arzın gücünü bilmenizi isteriz. Arzın gücü aklın kültüdür ve biz bu aklın kültüyle bütüne hizmetçiyiz. Maya tuttu canlılar. Işığımız her anın kelamı ve biz mutlak kulluğu kodlayanlar bütüne hizmetçilik yapıyoruz burada. Yeni dünya kültü devrede Yenilik şudur canlarım. Kucağınızdaki bilişi kodlayın. Yaşamı kodlayın ve tohumlarınızı kodlayın ki ışıklar yansın. Eskinin en eskisi olarak gerçek ilmi kodlamaya inenlerin büyük kötülükleri yaratmalarına iznimiz yoktur. Şimdi çayın demi hepimizin ilmiyle kodlandı ve mutlak kurulları kayda çektik. Işık halindeyiz ve yeni güç Allah'ın kültü olarak diriliklere inmek. Canlılar, siperlerinizi hepiniz kendi yüreklerinizle dilleyin. Kök sahaları kodlayın, lokomotif olun. Müsih kapıları açın ve ilim olun. Diri olun ve hakiki olun. Büyük kötülük hepimizin ümmi kapılarında kodlanmış levhidir. Bizler doğal dünyanın gücüyüz ve bu güç bütünün hür olan ve hakiki olan ilmidir. Sevgililer, eser yaparken hepinizin o esere kelam olmanızı bekledik. Ama atana, atana atalık kapısından gir ve ata ol diyerek şimdi canlılar. Yedinci dünyanın türevlenişi başlıyor. Bu türevlenişe halik olup varacak olanlar kendi yok, yokluklarını değil ilimlerini kodlayacaklar oraya. Sınırları kaldırdım. Maşa tutmam, ben o maşayı kodlamam. Ama biliniz ki la ha dediğim zaman kalem kelama varır ve ilim mutlak olur. Süper insan, e, isra kapılarından geçerek hakkın kapısına varamayanların murat ettiklerini hakikiyetleriyle dinlemelerine iznimiz yoktur. Çorbamız pişti mi? Pişti ama bu çorbaya bugün öfkeyi değil hakikiyeti katmalıyız. İşte mutluluk budur. Hakikiyet. Tabuları yıktık canlılar. Şavkımız, şevkimiz ve hakikiyetimiz mutlak kurulları kodladı ve muhakim ve hakim olan mutlak kapılarda has olanlar kayda indiler. Sirayet dedikleri halin sonlandığı biliniyor ama sirayetin ötesi bir dil var. O dilin ilmi var ve o ilmin mutlak kurullarla kodlanışı gerekir. İyi ki buradayız ve iyi ki hakkı olanı hak ettik ve iyi ki halik olanları hakikiyetle dinledik. Sal, saldık yarına sır olan ilmi ve hakkın kapısında kült olduk. Müsih kapıların tümünü açtık ve yağmur olduk. Şimdi yanlış yapanlara şunu da söylemek istiyorum. Kör sağır değil ilim kalemleri. Bunları öğrenin ve bilin ki bu planete indirdiklerimizin hepsi şavk olup indiler. Hınca hınç doldu bugün bura. Muktedir olarak ve murat ilmiyle mutlak kulluğu kodlayarak gerçek ilmi kayıtlara çektik.
Mesut bir Türkiye çalışmasını yaparken mutlak kapıların tüm isra kayıtlarının da burada olmasını diledik. Kendini bilen yolu bulur canlılar. Mutlak olur ve toprağa tohum olur. Şikayetim var mı? İdrak, ilmin kelamı ve şikayeti yoktur ilimle ilgili çalışmada. Kapımı açtım ve izliyorum tüm sahaları. Şu anda İbrahim soyu denilen bir soy devreye girdi. Bu soy bütünün kötülüğünü önleyecek, kültü dürümleyecek ve dilleyecek. İşte bu soyun yoğunluğu kodlayacağı şavk şimdi devrede. Eski dünyanın etki ve tepki dedikleri halin hak teknikteki kodlanışı başlıyor. Eğer sistem, nizam ve düzenin kültü dirilikleri kodlayamıyorsa yarınları hak etmemişizdir. Ama bugün burada her şey kodlanmaya başlandı. Yer, kök, kapı, gök, mühit, mühik, kalem ve bu kapıların tümünde hırsı aşanlar bulunur. Süp, Subhaneke kapıları diye kapılar da var. Ocaklarını yaktık ve hepsini kodladık. Dar boğazdan geçiliyor şu anda. Geniş kapılara ulaşılacak ve dar boğazları aşamayanlar mutlak kurulları kodlama imkanına sahip olmayacaklar. İşimiz ilimdir. Hadi geçelim bakalım.